Hey, merhaba millet. Ee, herkese selamlar. Uzun zamandır <clears throat> YouTube'a video yüklemiyorum. YouTube'la hiçbir münasebetim yok bayağıdır bir. Ee, ama yirmi dört Temmuz geleneğimi e, tekrardan tekrardan sürdürdüm. yirmi dört Temmuz'da bir e, köpek sarılması videosu attım. Harikaydı bence. Çok şirinlerdi. Ee, ve onlar, belki bilmiyorsunuz, bizim iki köpeğimiz. Yeni iki köpeğimiz. Bir tanesi bizim e, ah, komşudan geldi. Bir tanesi de e, sokaktan geldi. Ama sokaktan gelen köpek müthiş bir köpek. Hani hırsızlar için falan söylüyorum. Ağzınıza sıçarım. E, öyle güzel bir köpek. E, sanırım büyük ihtimal Pointer diye bir adı var. Pointer. Alman bir köpek. Diğeri de Alman gerçi. Ee, yolda karşılaşıyorum. Diyorlar işte sevebilir miyim? Ondan sonra seviyorlar. Diyorlar ki işte bu kırma diyorlar. Ya bir siktirip gidin ya. Ya bir siktirip gidin ya. Melez de demiyor herif, tamam mı? Kırma. Orospu çocuğu der gibi yani köpeğe. Anladın mı? Hiçbir önemi yokmuş artık yani. Kırma. Ee, işte biliyorsunuz Alman çoban köpeği o gördüğünüz oradaki videodaki köpek. K dokuz diyor inadına. K dokuz ne ya? K dokuz diye bir köpek cinsi yok. K dokuz diyor, ondan sonra onun e, cinsi üzerinden bana yorum yapıyor. Yani millet bilmediği konularda çok şey biliyor buralarda. Ee, yani Türkiye'nin böyle bir aptal gerçeği var maalesef. Köpeklerde bile yani köpek üzerinden insanı aşağılıyorlar. Yok böyle bir şey ya. Senin köpeğin kırma diyor. <laughs> İlginçsiniz. Vallahi ilginçsiniz. Türk insanı gayet ilginçsiniz yani. Ee, neyse. Pointer cinsi köpekten çok memnunum. Adını Jack koydum. Ee, diğerinin adı Boncuk'tu. Elf yaptım. Bence Elf'i daha çok yakışıyor bir Alman çoban köpeğine. Ee, bir inek değil değil mi o? Boncuk diyelim köpeğe. Neyse. İşte. Ee, Jack çok atraktif bir hayvan. Her yere giriyor. Gerçi diğeri de sokmaya başladım yeni yeni. Denize, suya, boka, püsüre. Ama Jack geldiğinden beri müthiş bir hayvan. Müthiş ötesi bir hayvan. İşte göle giriyor, denize giriyor, e, hortumun altına girmekten çok hoşlanıyor falan serinlemek adına. E, sonrasında taramama izin veriyor. Gezmede işte sorun çıkartmıyor. Bir kereye mahsus. Bir kere çıkarttı. Çok sinir olmuştum. E, işte sürü liderine itaat ediyor vesaire vesaire. Harika bir hayvan yani. Müthiş bir hayvan. Adam gibi bir hayvan.
E, sosyalleşmeleri de ben, bana göre iyi. E, hayvanları iyi sosyalleştiriyorum. Her taraf köpek zaten burada. E, hiçbir sorun çıkmıyor. Güzeliz yani. Güzeliz. E, en azından yaşam belirtisi olarak o videoyu atmıştım. Şimdi de e, hasta değilim, yatakta değilim diye bu videoyu atıyorum. E, herkese esenlikler dilerim. Hoşça kalın.